Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol ve Ali Bebek'ten yepyeni fotoğraf geldi. Sosyal medya hesabında gündem olan fotoğrafı ben sizler için video halinde sunuyorum. İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğrafları, videoları ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.